Rahmetli Abdullah Faruki Hazretleri tebliğ konusunda sınır tanımazdı. Evet. Bu konuda ne yapılması gerekirse elinden geleni yapar, kim olursa olsun veya nerede olursa olsun bu görevini yerine getirir, kınayanların kınamasından asla korkmazdı. Gerek İslam'ı yanlış anlayan ve anlatan ilim adamı kılıklı kimselere, gerekse İslami bakımdan yanlışlarını gördüğü siyasilere açık bir şekilde tavrını koyar ve onları uyarırdı. Evet. Bu tabii çok önemli bir nokta çünkü günümüzde maalesef ve maalesef yani şeyhim veya mürşidim diyen adamlarda bu hal ve ne diyelim davranışları görmemiz pek mümkün olmuyor. Özellikle devleti yönetenlere karşı onların yanlışlarını gördükleri halde susanlara karşı onların zulümlerine, zalimliklerine hiç ses çıkarmayan adamlara karşı vallahi yani rahmetli Efendi Hazretleri hayatta olsaydı şu anda büyük ihtimalle herhalde hapiste olurdu yani. Çünkü memleketin hali ortada. Buna rağmen ve mevcut ne diyelim benim bildiğim, gördüğüm kadarıyla tarikatları tamamen mevcut siyasi rejime ne diyelim angajman etmiş vaziyetteler. Yani güya işte İslam'ı destekliyorlarmış veya işte cemaatleri destekliyormuş falan. Ya kardeşim, yani bunların destekçi olmaları veya size nefes aldırmaları demek onların her yaptıkları haramları mübah hale getirir değil ki. Kaldı ki yani Allah dostlarının devlet yönetenlerine karşı, devleti yöneten adamlara karşı tavırları ortada. İşte pirimiz diyorsunuz değil mi? Pirimiz Abdülkadir Geylani Hazretleri. Yani Abbasi halifelerine yaptığı, söylediği şeyler işte ortada. Hutbelerde, cuma namazlarında, dönemin valilerine söylediği, ikaz ettiği şeyler ne kadar celalli, ne kadar sert. Yani mübarek Efendi Hazretleri de o kadar şeydi. Yani tavrını net bir şekilde ortaya koyardı. Yani flu bir alan yoktu rahmetli Efendimiz hayatında. Köşeli, anlatabildim mi? Haram belli, helal belli, Allah'ın emirleri belli. Allah kimlere zalim demiş, kimlere mazlum demiş, kimlerden olursan sen zalimlerden de olursun. Bunu çok net bildiği için tavrını da nasıl koyacağını çok net idrak ettiği için, çünkü beklediğini Allah'tan bekliyor. Siyasilerden beklemiyor ki. Ama bugün maalesef işte milleti ne diyelim özellikle cemaatlerin başındakileri, mevcut rejimin başındaki adamlar midelerinden bağladıkları için kendi menfaat çarklarına ne ters düşüyorsa onu söyleyemiyorlar. Çünkü menfaat var ortada. Allah muhafaza etsin. Cenab-ı Hak böyle bir tasavvufi anlayışlardan ümmeti Muhammed'i korusun. Çünkü koca bir hezeyan. İşin neticesi koca bir hayal kırıklığı. Kaldı ki yani peşinde binlerce insan var ve sen ne yapıyorsun? O insanları Bulunduğun makamı kullanarak o insanları da peşinden yanlış yerlere sürüklüyorsun. Allah muhafaza etsin. Yani rahmetli mübarek mesela 90'lı yıllarda işte o ne dedi? Erbakan Hoca'nın bir iktidara geldiği zaman, daha doğrusu ne diyelim ortakla iktidara geldiği zaman ki dönemler, mübarek ben unutmuyorum mesela, onu iftara davet etmişlerdi Ramazan iftarına. Adamlar öyle bir sert çıktı ki ya dedi siz dedi yani biz size bir oy vermekle dedi yani siz kendinizi nereye koydunuz ben anlamadım dedi. Ben dedi Müslümanlar bir rahat nefes alsınlar diye dedi. Biz dedi sadece bir oyumuz var gittik verdik. Ama dedi siz işi öyle bir hale getirdiniz ki zannediyorsunuz ki ben size geleceğim ve siz orada resimler çekeceksiniz ve ben sizinle beraber olmuş gibi bir görüntü olacak dedi. Ben de böyle bir görüntüyü verir miyim dedi. Ben de Allah adamıyım dedi. Allah adamı. Allah'ın adamı kimsenin adamı olmaz oğlum dedi. Allah'ın adamıysan kimsenin adamı değilsindir. Bugünküler inşallah bundan bir ders çıkartırlar. Ve gitmedi yani. İşte o 28 Şubat öncesindeydi bu iftar daveti. Benim yaşımda olanlar özellikle hatırlayacaklardır. Gittiler işte, gidenler oldu tabii ki. Çünkü Başbakan Erbakan çağırmış ya. Yani bizimkiler iktidarda falan. Halbuki rahmetli mübarek böyle bakmıyordu. Bizimkiler iktidarda falan değil. Mübareğin bakış açısı sadece bir rahat nefes alsın Müslümanlar. Çünkü çok bir baskı var yıllar ve yıllar. Bundan dolayı. Ama ne dedi mübarek? Gitmedi. Onlarla resim çektirmedi. Onlarla yan yana durmadı. Onlarla tokalaşmadı. Allah rızası için rahmetli Efendi Hazretleri'nin duruşuna bakalım. Şu ankilerin duruşuna bakalım. Ben az söyleyeyim. İnşallah sizler de çok anlayın. Evet. Daha uzatmak istemiyorum çünkü bu şey. Çok su götürür bir mesele bu. Yani 90'lı yılların başında laikliği, demokrasiyi işte bizim gençliğimizde diyelim ki 80'li yıllarda falan 90'lı yıllarda işte diyelim ki Anıtkabir'e gidip de orada durmayı küfür sayan bu adamlar, özellikle bu siyasal İslamcılara diyorum, antiparantez, küfür sayan bu adamlar şu anda demokrasiden, laiklikten, bilmem işte ne diyelim ilke ve inkılaplardan medet umar hale geldiler. Müslümanları da o potada öyle bir erittiler ki Müslümanlar şu anda tevhidi unutmuş vaziyette. Tevhid nerede kalmış? İşte la ilahe illallah diyoruz ya. Ya la ilahe illallah demek ayrı bir şey. Onu yaşamak ayrı bir şey. Sistemin adamı olmuşsun, farkında değilsiniz. Sistemin adamı olmuşsunuz ve bu sistemin gayet ne diyelim Kendine göre o dünyevi lezzetleri sizin kalbinize tattırılmış. Aynı Kur'an Hakim'de dendiği gibi yani onlara buzağı sevgisi kalplerine giydirildi. Onlara buzağı sevgisi tattırıldı o kalplerine. Ondan dolayı iflah olmazlar. Bugün ümmeti Muhammed'e de bu demokrasi sevgisi, laiklik sevgisi, bu sistemlerin firavuni, tağuti sistemlerin sevgileri tattırıldı ki yani kopmak istemiyorlar. İktidar bizde. Vallahi sizde olsun. Diyecek bir şey yok. Sözün bittiği yer. Allah hükmünü verecektir yani aramızda. Kur'an Hakim'de dendiği gibi. Çünkü Kur'an onun tam tersi, Kur'an'ın emirleri tevhid, şu anki tağuti sistemlerin tam tersi karşısında duruyor. Hangi tasavvufu anlatacağım bu insanlara? Hem sistemin uşaklığını yaptırın hem de tasavvuf olsun bunun adı. Vallahi yani aklın bittiği yer. O kadar diyeyim. Evet. Gerek İslami bakımdan yanlışlarını gördüğü siyasilere açık bir şekilde tavrını koyar ve onları uyarırdı. Sohbet ve zikir halkalarında icabet ettiği her platformda nimetlendiren Allah'tır. Bizler sadece o nimetlere ulaştırmada birer vasıtadan ibaretiz. Bundan dolayı teşekkürler bizlere değil, nimeti verene karşı yapılmalıdır şeklinde tevazu gösterir ve Cenab-ı Hakk'a daha çok şükredilmesi yönünde vurgu yapardı. Her hal ve hareketinde Allah Teala'yı hatırlatır, her tavrında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i anlatır ve onun hayatını kendimize örnek almamız gerektiği, onun yaşantısı gibi bir yaşantıyla ömür sermayesini tüketmek gerektiği yönünde sık sık telkinlerde bulunurdu. Evet. Burada bırakalım inşallah. Önümüzdeki ders devam ederiz. Çünkü bu konu biraz daha gidiyor. Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Subhan Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ma'as salavat.